Merhabalar kova burçları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dost falı bu sefer falını sizler için yorumlayacak. Kahvemi içtim, niyetimi ettim. Sizler hazırsanız hemen falınızı yorumlayacağım. Ama onun öncesinde bir tane melek destemden, bir tane de aşk destemden kart seçeceğim. Bakalım melekler Kasım ayında neyi bilmenizi istemişler. Artık yepyeni bir aya başlangıç yapıyoruz. Kasım ayı bakalım sizlere neler getiriyor. Hemen aşk destemizden bir kart seçiyorum. Şunu alabilirim. Bir tane de melek destemden kart seçeceğim. Bakalım melekler size ne mesaj yolluyor olacaklar. Hemen onu da şöyle seçiyorum. Kova burcu melek mesajı niyetine diyorum. Kartlarımı zaten karıştırmıştım ama el alışkanlığı bir kere daha karıştırmak içimden geldi açıkçası. Hemen sizin için bir kart seçtim. Onu da buraya bıraktım. Önce melek mesajınızla başlıyorum. Meleklerden size gelen kart güneş sinir ağı çakrası oluyor. Olumlu yönlerden güçlü olmak ve hayatının sorumluluğunu üstlenmek senin için güvenli mesajını gönderiyor melekler size. Hemen bunu yorumlayacağım. Şöyle ki bu kart size sizin gücünüzü kimse kontrol edemeyeceği için geldi. Güçlüsünüz, güçlü olduğunuzu melekler sizlere bildiriyor. Ama şu dönemde kontrolü elden bırakmayın ve gücünüzü doğru yönde kullanın diyor melekler size. Keza gücünüzü ne kadar doğru yönde kullanırsanız döneminiz sizin için o kadar bir pozitif geçecektir diyorlar. Hemen şöyle aşk destemizden gelen karta da bakalım. Kartımdan size gelen mesaj ona aşkını ifade et oluyor. Ve diyor ki kelimeler tılsımdır, söz duadır, söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel ifadesi bakışlar, sözler ve güzel bir çikolatalı kek olacak. Afrodizyaklı parfümünü sür ve onu kekle karşıla bu gece diyor. Kartım sizlere. Belki şu aralar biraz ilişkinizde durağanlık hakim olduğu için bu kart size gelmiş olabilir. Ya da niyetinizi belli etmek istediğiniz biri var ve burada artık aşkınızı, sevginizi ifade edin. Aşkınız için bir şeyler yapın mesajı sizlere geliyor. Tabii ki bu kart size geldiyse pozitif bir aşk hayatınız olacak ya da pozitif bir evlilik hayatınızın devamlılığı esas olacak mesajı geliyor. Fakat biraz burada duyguları belli edin. Hani hayatın akışına kapılıp da monotonlaştırmayın, sıradanlaştırmayın. Bir şeyler yapın diyor. Romantizmi, duyguları bir harekete geçirme zamanı diyor kartım sizlere.
Dilerseniz hemen şöyle fincanınıza da bakalım. Falınızdan neler çıkıyor. Kova burcu Kasım ayı. Neyse halin çıksın falın diyorum. Çok güzel bir şekilde niyetler, dilekler, istekler İnşallah Kasım ayında gerçekleşecek. İki damla mutluluk gözyaşınızda var sevgili Kova burcu dostlarım. Hemen şöyle fincana bir göz atalım. Bakalım neler var sizler için. Tabii ki ben de bir göz gezdirip yorumlama aşamasına geçeceğim. Evet. Dostlarım, bu fincana baktığım zaman hani böyle karamsar değil de böyle çok mücadele etmiş bir şeyler için dişiyle tırnağıyla bir yerlere gelmiş, bir o kadar öfkeli, bir o kadar agresif ve yorgun birinin fincanını yorumlar gibi hissediyorum adeta. Böyle etinizle, kemiğinizle, dişinizle, tırnağınızla bir şey için mücadele etmişsiniz. Bakın burada bir sırtlan gibi çıkmışsınız. Halen daha da bir şeyleri böyle tuttuğumu koparırım tarzında etrafta dolaşıyorsunuz ama iç dünyanız bu durumun aslında sizi yorduğunu söylüyor sizlere. Ama dişinizle, tırnağınızla, çabanızla kazandığınız bu şeyleri üstüne yoran ya da dişinizle, çabanızla kazandığınız bu şeylere hak iddia eden insanlar ya da bunu kontrol etmeye çalışan insanlar var. Sürekli vızır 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 konuşan kişiler var. Bunlardan o kadar sıkılmışsınız ki, o kadar sizi öfkelendirmişler ki, ama siz burada artık bir dişlerinizi gösteriyorsunuz. Bakar mısınız? Burada dişiniz de artık başarılarınızın tepesinde, böyle kimse benim kazandığıma hak iddia edemez, kimse benim çabama müdahale edemez tarzında bir pozisyonda olacaksınız. Ama bu durum sizi çok yormuş, çok öfke dolu zamanlar geçirmişsiniz. Belki bazen eşinize karşı bile bu durumun getirisiyle agresif davranabilirsiniz. Belki çoluk çocuğunuza dahi böyle bir gergin bir enerji yansıtabilirsiniz ama burada şunu diyorsunuz. Bunlar benim, bunlar benim emeklerim, bu benim hakkım. Ne hakkıma ne emeğime kimsenin müdahaleye hakkı yok. Artık dişlerimi göstermeye başlıyorum. Sabrım bozuldu gibi bir tavrınız var bu ay açıkçası sevgili dostlarım. Hayırlara vesile olsun diyorum. Şu dönemde size tavsiyem biraz kendinizi dinlendirin.
Gerekirse böyle sosyal çevreden, böyle akrabalardan biraz uzaklaşın. Hani böyle çekirdek ailenizle ya da annenizle babanızla biraz vakit geçirin. Tabii bu müdahaleyi yapan aile fertlerinizse, annenizse, babanızsa hiç bu konu hakkında konuşmamayı da tercih edin diyorum sizlere. Tabii ki aile candır. Ailemiz hakkımızda her zaman bize yol gösterebilir ama neticede bir kişi bir şeye dişiyle tırnağıyla emek vermişse kim olursa olsun onu heba ettirmek istemez. Bu tamamen kişinin kontrolüyle ya da kendi içinden geldiği şekilde gerçekleşmelidir. Doğru olan da bu olarak görünüyor. Şurada dostlarım böyle iki kişilik bir tartışma var. Bakın iki kişi böyle ortada bir kese var. Böyle bir yük, bir eşya, bir şey var. Hani böyle bir para kesesi gibi. Tabii temsili bir para kesesi diyorum. Çünkü bakın burada iki kişi böyle kafa kafaya vermiş. Hatta biri o kadar inada binmiş ki böyle keçileşmiş diyebilirim inadından. Bu siz de olabilirsiniz. Affınıza sığınıyorum. Tabii burada bir inat konusunu sizlere anlatmak istiyorum. Bir konuda bayağı bir inada girmişsiniz. Maddi bir konuyla alakalı. Bu hani böyle aile fertlerinden belki eş, belki işte birlikte aile içinde çalıştığınız, aynı işi yürüttüğünüz kardeşiniz de olabilir. Ya da iş ortağınız da olabilir tabii ki. Bunu da es geçmeyelim ama böyle maddi konuda bir fikir ayrılığınız var. Bir paylaşılamayan bir şeyler var. Bu konu bayağı bir inada binmiş aranızda. Artık bununla alakalı daha sakin bir şekilde paylaşıma geçmeniz gerekiyor. Yoksa o ortadaki şey olduğu gibi kalacak olarak görünüyor. Artık konu her neyse buna tabii ki sizler karar vereceksiniz ama ikiniz de burada bir fikir ayrılığı var. İki kişilik büyük bir maddi anlamda fikir ayrılığı. Belki siz bir ev almak istiyorsunuz. Hanenizdeki kişiler şu an durumun buna uygun olmadığını söylüyor. Ya da bir eşya almak istiyorsunuz. Yine keza izin vermeyen kişiler var ama dediğim gibi diyorsunuz ki ben kazandım, benim emeğim, biraz kontrolü bana bırak durumu var açıkçası. Biraz kontrolü ele almak istiyorsunuz ama bu durum gerçekten sizi çok yoruyor olarak görünüyor fincanınızda. Hemen şöyle devam ediyorum. Şöyle bir bakalım. Dostlarım bakın burada böyle bir Nehir gibi bir şey var. Bir hayaliniz var. Bu hayaliniz artık siz farkında olmasanız da yavaş yavaş oluşmaya başlamış ve gelecek dönemde bunun oluştuğunu sizler de göreceksiniz. Bu hayaliniz gerçekleştiği zaman şurası olduğu gibi aydınlanacak. Birileri bir konuyla alakalı, bir şeyle alakalı sanki sizlere bir şeyler söylemiş ya da söyleyecek. Böyle korkunuz olan bir şeyi, bir hayaliniz için böyle yüreğinize serin sular serpecek olarak görünüyor. Hayırlara vesile olsun. Dostlarım bakın şurada şöyle irice bir lale çıkmış ama bu lalenin biraz boynu bükülmüş. Aslında bu sizin ne kadar iyi niyetli kişiler olduğunuzu gösteriyor. Fedakar kişi olduğunuzu gösteriyor. Ani günlük hayatta insanlar sanki biraz sizi anlayamıyorlar. Hani böyle belki biraz yaklaşılması zor biri olarak görünüyorsunuz ama o kadar niyetli, iyi niyetli, o kadar fedakarlıklar yapmışsınız ki hatta bir yaptığınız fedakarlığa karşı birileri hakkınızı yemiş. Böyle bir boynunuz bükülmüş. Bir hak durumu var burada. Birileri sizi biraz üzmüş olarak görünüyor. Bakın hemen önde de bir kedi figürünüz çıkmış. Yani nankör nankör insanlara iyilikler yapmışsınız. Şu anda hatta kendi kendinize kızıyorsunuz. Yani niye yaptım? Niye? Hani bunu niye yaptım ben? Yani bu bunu hak etmiyor dediğiniz durumlar var ama hakkınızı yenen konu her neyse bununla alakalı hakkınızı alacaksınız. Hatta bununla alakalı bir mahkeme yoluna dahi gidebilirsiniz diyorum sizlere. Benden söylemesi. Şöyle baktığım zaman sevgili dostlarım böyle bir şeyler yapıyorsunuz ama böyle çok acele yapıyorsunuz gibi görünüyor. Bu acelecilik de biraz size iyi gelmeyebilir. Bakın şurada kocaman bir şeyi sırtlamışsınız, böyle acele büyük büyük adımlar atarak bir yerlere gitmeye çalışıyor olarak görünüyorsunuz. Bir proje ya da ne bileyim bir alım satım konunuz varsa aceleci olmamanızda fayda var diyorum sizlere. Bir haberiniz var sevgili dostlarım. Çok uzakta olan birilerinden gelecek ve bir haber ve 3 vakte kadar bu haber sizlere gelecek. Hayırlar olsun. Tam olarak haberin ne olduğu konusunda bir fikrim yok ama büyük bir haber 3 vakte kadar sizlere gelecek olarak görünüyor. Bir de şurada bakın bir kapı var sevgili dostlarım. Bu sizin dilek kapınız. Bu kapının da tam önde durmuşsunuz. Kapının kulbunu tutmuşsunuz. Kapıyı açtınız, açacaksınız.
Ama bir ayak yok olarak çıkmış. Ya da hemen ayağın altında böyle bir suret var. Bir erkek ya da bir çocuk sureti mi diyeyim? Hani böyle bir ayağınız yok ve altında bir suret var. Burada da bir kapı var. Kapıyı açmak üzeresiniz ama bir türlü açmıyorsunuz o kapıyı. Bir şeyler engel oluyor size. Bu bana şunu anlatıyor. Sizin bir dileğiniz var. Ve bu kapının bu şekilde görülmesi bu dileğin gerçekleşeceğini gösteriyor. Ama artık bu dileği gerçekleştirmek için bu dilek bir işse ya da bir yere gitmekse çocuklar yüzünden mi yapılamıyor? Ya da çocukların gitmemesi ya da çocukların olmaması bir ortamda mı bir şeyler yapmak istiyorsunuz? Bir dileğiniz var. Ya da bir şey almak istiyorsunuz. Çocukların gelirleri giderleri yüzünden alamıyorsunuz. Bu dileğiniz büyümüş büyümüş. Ya da bir konuşmanız var ama çocuklar yüzünden kendinizi tutuyorsunuz. Belki kötü giden bir evliliğiniz var. Boşanmak istiyorsunuz. Bu sizin en büyük dileğiniz. Tabii ki evliliklerin devamlılığı bizim için esastır. Allah kimsenin yuvasını bozmasın diyorum ama bazen gerçekten hani bu çocuk bu ortamda büyüyeceğine bitsin gitsin dediğimiz ortamlar var. Belki böyle bir ortamın içindesiniz. Sürekli tartışma, sürekli gerginlik. Bir dileğiniz var dediğim gibi ama sanki bu dileğinizi bir çocuk sebebiyle gerçekleştiremiyorsunuz. Hani çocuğun gelir gideri mi diyeyim. Yani yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Aynı şeyleri tekrar ediyor gibi oluyorum, farkındayım ama hani konu çocuk, evlilik olunca bende yüksek hassasiyet oluyor. Onun için bunu en iyi şekilde içtenliğinizle anlamanızı rica ediyorum sizlerden. Bir dileğiniz var ve bu konuda engeliniz çocuk. Belki dediğim gibi bir evliliği bitirmek, zorlandığınız bir şeyle alakalı bir dilek. Ama bu dileğiniz gerçekleşecek ve bu dileğiniz gerçekleşmesi için sizin bir adım atmanız gerekiyor. Yani bir ayağınız sağlam çıkmış, kararınız net ama bir engeliniz var. Artık bu engeli de bir şekilde bir çare bulup bir adım attığınız zaman o dileğiniz mutlaka gerçekleşecek diyorum sizlere. Sevgili dostlarım, hayırlar olsun, hayırlara vesile olsun. Keza şöyle baktığım zaman baskılar var üzerinizde. Böyle kapasitenizin üstünde bir takım işlere girişmişsiniz. Biraz zorlandığınız bir şeyler var ya, var hayatınızda ama yakın vadede sizin için güzel şeyler olacak diyorum. Çünkü burada böyle Bir güneşiniz var, böyle adeta böyle her tarafı ışık saçan, bakın çok uzakta görünen güneşler gibi, hani her yıldız bir güneştir. Size çok uzakta bir yıldızınız var ama o kadar ışığı keskin ki o mutlaka sizi aydınlatacak, mutlaka size ulaşacak. Keza onun altında da şurada elini kolunu açmış hafif toplu bir bayan, adında ya da soyadında T harfi var. Bakın hemen burada görünüyor. Size çok dua ediyor. Bu ya anneniz, babanız, belki iyilik yaptığınız biri, belki de sizi gerçekten gönülden seven bir dostunuz size çok dua ediyor. Bu dua sayesinde de hayatınız kısa mertebede, özellikle Kasım ayında aydınlanacak olarak görünüyor. Evet, şurada bir şey dikkatimi çekti sevgili dostlarım. Çevrenizde sizi takip eden birileri var. Bu kişi oldukça sinsi olarak görünüyor. Buna karşı çok dikkatli olun. Çünkü size dost olarak yaklaşacak. Daha henüz yaklaşmamış ama hiçbir zaman dost olamayacak kapasitede birisi. Sizler zeki kişilersiniz. Hissiyatınızın da güçlü olduğunu biliyorum. Bu kişiyi hissettiğiniz an ondan uzaklaşın diyorum. Hemen şöyle bir tabağınıza da bakalım. Evet, açılma var sevgili dostlarım. Şöyle şuraya baktığım zaman şurada şöyle zayıf, ince vücutlu, uzun saçlı bir bayan figürü gözüme çarpıyor. Bu bayan ne yapıyor bilmiyorum ama evinizin içine girip çıkıp yani bir negatiflik getiriyor. Hatta bilmiyorum ne kadar inanıyorsunuz ama böyle evinizin bir köşesine bir kağıt işi, belki olumsuz bir şeyler yapıyor. Yani bakın bu burada ve onun da yalnız olmadığını biliyorum. Hemen arkasında bakın şöyle kısık göz çıkmış hanenizin üzerinde, gözü kulağı hanede ya da sizin hayatınızda olan birileri olarak görünüyor. Dikkatli olun. Bu ara çevrenizde tehlikeli kişiler var ama dediğim gibi biraz dinlendikten sonra, biraz stres azalttıktan sonra siz bu kişileri tek tek ayıklayacaksınız olarak görünüyor. Dostlarım şurada yeni doğmuş bir bebek var. Bakın burada birisi bebek, hani böyle ters tutulur da şöyle bir tane poposuna şaplatırız ya, öyle bir görüntü oluşmuş. Yanında da bir kalp, bir mutluluk var. Bir dostunuzun bebek müjdesine sevinebilirsiniz. Kısa zamanda bununla alakalı bir haber gelecek sizlere. Bir taşınma durumunuz söz konusu olabilir ya da evinizde bir şeyleri değiştirmede diyebilirim buna.
Evet, genel olarak biraz hissiyatlı bir fincan oldu. Açıkçası özellikle o dilek kapısı kısmında da biraz ağırlık üstüme çöktü diyebilirim. Dilek gerçekleşecek ama atmanız gereken adım, vermeniz gereken bir karar var bu dilekle ilgili. Her şey hayrınıza olsun diyorum. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.